Troll Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Geçtim masamın başına, hangi şampiyon tanıtımını yapsam diye düşünürken bir bildirim geldi. Kararlaştırdığım şampiyonu erteleyip ona geçmeye karar verdim. İşte karşınızda oyunun en masum canlısı Yampiri Yengeç. Sulak bir ormanın en güzel yerinde, berrak bir nehirde Zeynel ile Sevde adında iki yengeç mutlu mesut yaşarlarken Riot ekibi oyun için kendisine arazi bakıyormuş. İmara kapalı olan bu ormana yerleşebilmek için uzun uğraşlar vermişler. En sonunda gözünü karartıp koca ormanı yakmışlar. Ardından yeterli miktarı vererek araziyi satın almışlar. İnşaat işleri başladığı sırada Sevde hastalanmış. Zeynel ise sevdiceği üşümesin diye ateş yakmak için yana yakıla çalı çırpı toplamak için sağa sola koşuşturmuş. 2-3 saat sonra Zeynel eve döneceği sırada nehirin çimenlerle kapalı olduğunu görmüş ve ağlamaya başlamış. O gün bugündür bir daha kavuşamamışlar. Bu vebal Riot'la beraber tüm orta koridor oyuncularınındır. Bu videoda yetenek açıklaması beklemiyorsunuzdur umarım. Salak salak koşmaktan başka bir halta yaramayan yaratığın 5 tane ne yeteneği olabilir ki? Aslında Master'ın da o kadar yeteneği yok ama bir şeyler eklemişler çok görünsün diye. Arkadaşlar bu yengeçler bilmem kaçıncı yamaya kadar gayet akıllı uslu kendi halinde yaratıklardı. Ne zaman ki sivri zekalı biri buna erik yeme özelliği ekledi, o zamandan beri ayar oluyorum. Ulan canım az, rakipten kaçıyorum. Ya da ne bileyim koridoruma giderken bir can fulleyim diyorum. Kesiyorum bitkiyi, meyvelerini yiyeceğim derken öğrenci evinde yemek yapılırken hiçbir işe yardım etmeyip asalak gibi oturup sofra hazır olunca yemeğe yumulan yavşak gibi saldırıyor hemen. Bence bu olayı sinirlenip onu keselim diye yapmış olabilirler. Ha bir de bu kodumun jungle'ları yengeç savaşına girdiği kadar ejder baron için savaşmamışlardır. Ulan birisi gelmiş vuruyor yengece, o da bir bok varmış gibi kaçışıyor zaten. Diğeri pusmuş çalıya, canı azalınca çarp atıp kaçıyor. Kardeş senin kesmen gereken kurt murt yok mu? Ejdere gel desen gelmez, yampiriye çarp atıyor pezevenk. Millet bu video altına attığınız tüm yorumları cevaplayacağım inşallah. Ayrıca en çok beğeni alan şampiyon bir sonraki troll tanıtımımız olacak. Daha fazla kişiye ulaşmamız için videomuzu beğenir, paylaşır, tavsiye eder, arkadaşlarınıza link atar, sınıfta, evde, parkta açıp millete izletir.
A few moments later.
Belediye tuvaletlerinin kapısına Troll Time TV yazar, gruplarda konuşur, broşümüzü bastırıp araçların sileceklerine sıkıştırır ve apartman posta kutularına atarsanız sevinirim. Hadi şimdi Yampiri'ye yazdığım marşı okuyayım.
Şimdi buna bir marş yazmazsam kızarsınız. Hemen yoruma birkaç küfür yazarsınız. Botta ezilirsen yengeçle kasarsınız. Siz dişi yampiriye bile azarsınız. Bir sağa bir sola koşuşturup duruyor. İşe yaradığı yok, adamı yoruyor. Cevap ver, tüm oyuncular sana soruyor. O erikler bir tarafına mı giriyor?
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.